Enes'cim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, seni çok seviyorum.
Enes, bu doğum gününde yanında olamadığım için çok üzgünüm. Ama kalplerimiz birbiriyle olduğu için şanslıyız. Birbirimizi çok seviyoruz ve bu da çok güzel. İkimiz kankayız ve bundan mutluyuz. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum. Enes, en iyi dostum. Seni çok seviyorum. Senin yerin benim için doldurulamaz. Seni çok seviyorum, en iyi arkadaşım. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Enes, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara.
Enes, canım arkadaşım, canım kankim. Bu yaz senin yanında olamadığım için çok üzgünüm. Ama yine de doğum gününü kutluyorum. Doğum günün kutlu olsun canım arkadaşım.
Sevgili arkadaşım Enes, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum, nice yaşlara. İyi ki doğdun Enes, iyi ki varsın, iyi ki bizim arkadaşımsın. Seni çok seviyoruz, doğum günün kutlu olsun.
Enes Malik, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Enes, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllar. İyi ki doğdun Enes. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Enes, doğum günün çok kutlu olsun. Ailenin de bütün akrabaların da inşallah e, sağlıklı, sıhhatli geçmesi dileğiyle inşallah hayatındaki en güzel şey olur. Hayatında hiç kötü bir şey gelmez. Amin.
Canım arkadaşım Enes, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Canım arkadaşım Enes, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Enes, nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Enes, mutlu yıllar.
Canım arkadaşım, iyi ki doğdun, nice mutlu senelere.
Enes Malik, iyi ki doğdun, seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun arkadaşım. Nice güzel yılların, nice güzel yaşların olsun. İyi ki benim arkadaşımsın, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Enes, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın hayırlı olsun.
Enes, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun ve de mutlu yıllar. Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Enes Malik, doğum günün kutlu olsun. Enes Malik, kutlu olsun doğum günün.
Enes, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yıllara, seni seviyoruz.
Enes abicim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara, seni seviyorum.
Enes Malik, iyi ki doğdun. Ailenle mutlu yıllara, seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Enes
İyi ki doğdun Enes. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın sağlık, mutluluk, huzur getirsin Enes. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Enes. İyi ki doğdun Enes. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun Enes Malik. Doğum gününü kutluyorum. Orada olamadığım için üzgünüm. İyi ki doğdun Enes Malik. Nice yıllara mutlu ol.
Doğum günün kutlu olsun Enes'cim, nice mutlu yaşlara.